Hocam, bir kadın geniş pantolon ve tunikle kıldığı namaz kabul olur mu? Kardeşim, tabi genişse, vücut hatları belli olmuyorsa tabi namaz olur. Yani namazın setri avreti olur. Ama setri avretin bir sokağı var, bir evin içi var. Hani İmam Nesefi rahmetullahi aleyh abdesti anlatırken temizlenip de Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkıyoruz. Allah Teala'yı tazim ne kadar üst perdeden olursa o zaman ecir de o kadar üst perdeden olur. Müslümanın başına sarığı alıp sarması Allah Teala'yı tazim edişi demektir. Sadece Müslüman abdestle iktifa etmiyor. Kokular sürer, Temimi Darı yüz dirhem elbise almış. Ya beni Adem'u hudu zinetekum inde kulli mescidin, inde kulli salatin demek. Her namazda onu giyermiş. Rabbin huzuruna çıkıyor. Şimdi Allah Teala'nın kadına emrettiği bir kıyafet var. Dış kıyafet. Namazda da benzeri olsun. Nedir o? Ya eyyühen nebiyyü kulle ezvacike ve benatike ve nisa'il mu'minine yudnine aleyhinne min celabibihinne cilbab. Yani beden tek parçada örtecek. Şimdi bu kadının dış kıyafeti bu olacak. Ama bu pantolon geniş namazı kıldı öyle. Ama normal kadın kıyafetiyle kıymış olsa Rabbini daha fazla tazim etmiş olacak. Ecri de ona göre daha fazla olacak. Fakat dışarıya bununla çıkması caiz midir? Değildir. Neden değildir? Çünkü Allah Teala cilbabı emrediyor. Cilbab nedir? Ma yesuru cemi'al beden. Kadının tek parçada bedenini örten kıyafet. Peki geniş bir pantolon giyiyorsa bununla setre avret, beden örtülüyor. Bu yerine gelmiş olmaz mı? Kardeşim, Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki, sahabe Resulullah'tan naklediyor. La'ne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el muteşebbihine miner ricali bin nisa vel muteşebbihati minen nisai bir rical. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem lanet ediyor. Yani Allah'ın rahmetinden uzak olsun. Kim? Kadınlardan erkeklere, erkeklerden kadınlara benzeyenler. Pantolon bizim örfümüzde kimin kıyafeti? Erkeğin kıyafeti. O zaman geniş olsa da eğer şalvar değilse, şalvar tamam. Şalvar değilse o zaman bu hadise muhatap olur İslam'ın kızı. Biz bunları söylemekle mükellefiz. O şöyle diyecek, ya bu İslam kardeşim, sen buna ne karışıyorsun?
Biz bunları söylemekle mükellefiz, memuruz. Eğer bunları gizlersem Allah lanet ediyor. İnnellezîne yektumûne mâ enzelnâ minel beyinâti vel hudâ min ba'di mâ beyyennâhu linnâsi fil kitâbi ulâike yel'anuhumullah. Allah onlara gizliyorsa Allah'ın indirdiğini, İslam'da olanı, bütün Allah da bütün lanet edenler de onlar lanet etsin diyor. O zaman yani seni aldatanlar, kandıranlar, şöyle böyle konuşanlar olacaklar. Ama kardeşim ben sana Allah'ın emrini söylüyorum. Resulullah Aleyhisselam'ın emrini söylüyorum. Talimat bu. Sonra bugün geniş şalvar giyersin, yarın bir bakarsın ki o dar bir pantolona dönüşmüş. Ben fakültede okurken o zaman ferace giymeyen hanım kardeşimiz yoktu. Sonra zamanla başladı başladı. Şimdi pardüse giyeni bile, ferace giyeni birkaç tane bazı sınıflarda o hale gelmiş. İşte o küçük değişim, pardüsenin altında pantolon, şöyle olsa böyle olsa deyince şimdi bu hale geldi. Onun için Allah cilbap diyor. Çarşaf yukarıdan aşağıya giy, hiçbir o müdahale kabul etmiyor. Çarşafın altına pantolon olur mu? Olmaz. Başka bir şey olur mu? Etek ceket olmaz. O müdahale kabul etmez. Onun için Kur'an'ın sahibi sana onu telkin etti kardeşim.